Ne oldu dübük? Ne oldu? Destansı geçti.
Audio Jungle.
İşi.
Hadi seni kabul ettim hadi.
doksan F P S.
Oğlum ben doksan F P S'im. Yok ben kırk beş F P S'im, gel hadi.
Ayrılın, kurup çağırın.
Tamam. M yirmi dört mü otomatik mi? M yirmi dört daha iyi. M yirmi dört.
M yirmi dört tamam, M yirmi dört gelin.
Tamam kur.
Trabzonlu musun sen?
Tamam kurdum tamam.
Trabzon.
<laughs> Arkadaşlar ben e, şey yapacağım. E, oyun oynayınca kasıyor. Ekran kaydı açık olduğu için ben sonra bir şey yapacağım. Fotoğrafını paylaşacağım. Yani eklerim. Dur istek atsın. O da da geldi istek. Gel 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 babam gel. Gel gel bakalım gel. Adam da iyi oynuyor. Gelsin. Ne oldu dübük? Ne oldu? Destansı geçti. Oğlum o kıyafetle olmuyor.
Elinize sağlık da kral. YouTube'da paylaşacağım. Sıkıntı olur mu senin için?
Kanki paylaş, sıkıntı yok.
Ha, Allah.
iki ve bir, bire girmişim yani. Teke tek de zor. İkiniz de zor yani.
Ama kanka sen doksan oynuyorsun. Sen doksan oynadın ama.
Sen doksan F P S oğlum. doksan F P S
Yine de
Vallahi do- kanki dok- doksan F P S değilim ben.
normal, kırk beş F P S normalsın.
Sana yemin ederim kırk beş F P S oynayayım ben.
kaç
Ya yalan atma la.
kırk beş F P S.
Yalan atma.
biz çok vallahi çok duvar arkası.
Lan oğlum numaramı veren fotoğraf çeke batam değilsen sana.
Oğlum.
Yok yok kral, sıkıntı yok.
Neyse de boş ver.
Kral biz öylesine girdik yani eğlencesine girdik. Gerçek V S değil ki zaten önce sana saldık fark edersen. Biz dedik Bozo'ya dedim hatta ben dedim biraz oynamış gibi yap sal dedim.
Ha yok, kışkırtma olsun diye zaten. Ha. Kışkırtma olsun diye şey yaptım ben ya. Eline sağlık kanka. İyi oynadın.
E zaten şaka atıyor. Yok Allah ana.
Hani doksan F P S değilim onu söyleyeyim.
Yok yok. Nerelisin sen? Trabzonlu mu?
Ma- Malatyalıyım kardeş.
Malatya. İyi ya. İyi.
Siz nerelisiniz?
Güzel şehir Malatya.
Van.
Ben Antepliyim. Arkadaş da Antalya.
Van Van. Antalya değil.
He, Antep'te bir şey var mı lan depremde?
Daha demin deprem oldu. Artçı deprem. Daha demin. Tam daha demin.
Valla ben de Malatya'dayım da burada doluyu da çok değil yani.
Burada daha demin oldu. O da Adana'da, Maraş'ta tekrardan büyük bir deprem olmuş o da. Buraya vurdu işte.
Doğru. Ya o iki tane büyük depremden sonra artçı deprem olması normal, artık beş dört normal geliyor artık bize de.
Ya bıktık vallahi bık- bıktık ya. Dışarı kaçmaktan bıktık ya.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum. İlk başta hani adama şey yaptım da kışkırtma videosuydu bu. Ee, umarım keyifli bir izlem, hani izlemişsinizdir umarım. Keyifli bir izlenmedir. Hani V S'de şey yapmadım da şey var. Gördüğünüz bakın hemen burada sol köşede şey yaptım zaten. Açtım zaten profili. Resim yani, profil değil oğlum, niye konuşamıyorum bugün. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bir de Antep'te çekmiyor, çekmiyor diye bir deprem olmuş. Tekrardan geçmiş olsun, başın sağ olsun. Bir kayıp varmış. Öyle duydum arkadaşlar.